İnsanlık. Biliyorsunuz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Ben mi? Ben ne televizyon seyrederim, ne karnım acıkır, ne de uykum gelir.
Evet. Öyle mi? Neyle besleniyorsunuz?
Neyle mi besleniyorum?
Evet.
Benim için yemek yemek bir iş.
İş de.
Uyumak beden için yapmış olduğum bir şey.
Evet.
Şu anda görüşmüş olduğun kişi e, bir insanlığın dışında olan bir kişi.
İnsanlık derken?
İnsan, sizler insansınız. İnsan ne demek?
Evet.
Hecelere bölün. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın sırrını veriyorum şu anda size.
Evet.
Hecelere böler, bölerseniz bilinmeyen dünya sırlarını öğrenirsiniz.
İnsan.
Mesela ben nereliyim? Ankaralıyım. Ankara neresi? Başkent. Hecelere böl. Siyah zaman.
Öyle mi?
Tabii. Ankara.
Hmm.
Antalya ne demek? İstanbul ne demek? İzmir ne demek?
Mükemmel ya.
Bütün çoluk çocuklara isim verilirken gece sabahlara kadar uyunamadı.
Tabii.
Peki bu şehirlere, bu ülkeye ismi kim verdi?
Nasıl verildi?
Kimler verdi?
Değil mi?
Bak cevabını da veriyorum. Kimler verdi? Bilinmeyen kişiler. Şu anda görüşmüş olduğun kişi de bilinmeyen.
Öyle mi?
Şu anda beni görmüyorsun. O da beni çekmiyor.
Öyle mi?
Tabii şu anda gördüğün benim kalıbım.
Tabii.
Kendim.
Tabii.
Ne diyorsun? Kend, kendin.
İsminiz ne?
İsmim Sinan Arık.
Sinan Arık.
Arık Caddesi, Kızılarık Caddesi. Amcam Antalya savcısıydı, o verdi.
Hmm. Oradan gelme isim.
Kim? Yok, ben Hollanda vatandaşıyım ayrıca.
Hollanda.
Hı hı.
Sinan Arık. Sizi hiç unutmayacağız Sinan Arık.
Ben buraya geldim, sokaklardayım aşağı yukarı dokuz aydır. Şurada bir otelde, şurada bir otelde kalıyorum dokuz aydır.
Nerede kalıyorsunuz? Kaç para?
Ha bu arada en az üç dört kere yurt dışı yaptım, çıktım geldim.
Öyle mi?
Fakat halkıma, kendi halkıma vermek için bir takım sırlar, e, demeçler verdim. YouTube'dan e, izliyorlar beni.
Ya size bir şey sorabilir miyim? Siz çok zeki bir abiye benziyorsunuz.
Bilinmeyen dünya sırlarını, dünya sır...
Abi size bir şey... Abi benim bir türlü nasibim rızkım denk gitmiyor. Neden acaba?
Efendim?
Nasibim rızkım bir türlü denk gitmiyor. Neden acaba?
Nasip, rızk. Ne demek?
Neden abi? Bilmiyorum abi. Neden?
İstediklerim olmuyor diyorsun.
Olmuyor. Evet.
Ben senin istediklerini olmasını sağlayabilecek kapasitede birisiyim.
Yap abi.
Kimden istersin bunu?
Koca Rabbimizden isteriz.
İşte ben de onun yanından aşağı indim. Şu anda görüşmüş olduğun kişi beynimin içinde bir ruh var.
Evet. Abi size bir mesaj versem iletebilir misiniz?
<laughs>
Yukarıya. İletildi raporu gelir mi?
O zaman şununla konuşmayacaksın.
Tamam.
Şunlardır insanı yukarı bağlayan. Yedi buçuk milyar insan yukarı bağlıdır.
Evet.
Yalnız insan değil, hayvanlar, kuşlar, köpekler, kuzular.
Evet. Abi benim nasibimi bir aç be.
Efendim?
Benim nasibimi, rızkımı bir aç.
Bir aç ya. Bir, bir mesaj versem iletildi raporu ne zaman gelir abi?
Beni şöyle gözlerime bak, beyninle konuşarak istediğini sor.
Bakıyorum abi. Abi çok para istiyorum. Çok para istiyorum.
İşte ondan sonra iki gün sonra bak istediğin nasıl olacak.
Olacak.
Ben böyle ver, istediğini veren bir insanım.
Sinan abi ömür boyu dua edeceğim senin için o zaman.
Peki daha önce verdim demecimi.
Çok sağ ol.
Artık yeter. Önümüzdeki iki hafta sonra çok kötü bir evreye gireceğiz. İnsanlar artık şuurlarını yitirecekler. Şuur ne demek? Düşünemeyecekler. Beyin kanamaları, kalp krizleri, damarlarındaki kan dolaşımları falan bitecek. Yeryüzünde insanların yaşaması için ne gerekli? Nefes, bir de bilinmeyen bir şey var.
O ne? Toprak.
Yerden aldığın, yukarıdan ve yerden aldığınla bütün canlı varlıklar, yeryüzünde yaşayanlar buna bağlıdır.
Ne kadar? Abi varsın insanlar ölsün de. Abi benim rızkımı bir aç.
Ayağınızda nasır, ayağınızda nasır var mı?
Abi benim rızkım. Benim ayağımda nasır vardı.
Ha.
Doktor balıklar var ya, onu Demre'de yedirttirdim ben. Geçti.
Bakınız, şurada yürürken insanların ayaklarına bir bakın.
Evet.
Hiç kimsede kösele ya da kundura ya da deri ayakkabı yok.
Çin işi var abi.
Çünkü herkes ayaklarında nasır olsun istemiyorlar. Bunun için de ayakları yere değmiyor.
Evet.
Diğeri, bu iki söylediğim şeyin haricinde iki tanesi, birisi su, öteki de ek olarak yemdir. Yani az önce ne dedim sana? Hecelere bölün, dünya şifresini öğrenin. Yem, ek. Ek olarak vücudunuza aldığınız.
Aynen.
Söylemek istediğim artık yeter. İnsanlar, kendi vatandaşlarım için bunları söylüyorum. Bu bilinmeyen dünya sırrıdır. Sadece yukarının bildiği.
Tamam abiciğim. Teşekkür ediyoruz görüşlerini beyan ettiğin için. Çok teşekkür ediyoruz.
Heh, beni üç dört gün sonra eğer burada görürsen geleceksin.
Abi zengin olursam arayacağım seni.
Zengin mi olacaksın?
Dedin ya iki gün sonra değişecek hayatın diye.
Para kazanamazsın.
Niçin?
Ama bu iş, mesela bir iş mi yapıyorsun?
Evet. İşin açılır diyorsun.
Şş, işin açılacak, yükseklere çıkacaksın. Çünkü benimle tanıştın.
Çok teşekkür ediyorum Sinan abi.